Çok özlediğimiz Çağdaş Müzik Derneği klasiği ile sizlerle buluşuyoruz. Çağdaş Müzik Derneği'nin 10. kuruluş yıl dönümü sebebiyle gerçekleştireceği yılın konserini kaçırmayın. 10 yılda 44 konserle Türk müziği alanında bir marka olan Çağdaş Müzik Derneği bizleri gururlandırmaya devam ediyor. Birçok sosyal sorumluluk projeleri, uluslararası etkinlikler ve eşsiz konserlerle adından söz ettiren, halkımızın takdirlerini kazanan Çağdaş Müzik Derneği'nin 10. yıl konserini sakın kaçırmayın.
Saçı okşar kanarsın, o bir
Bu muhteşem konserin konuk sanatçıları, hepimizin ekranlardan tanıdığı ve severek dinlediği TRT ve Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı sanatçıları Ayşe Ekiz, Nusret Yılmaz, Çiğdem Gürdal ve Mustafa Demiroğlu.
Sevme, ağlama ağlat, yoksa zehr olur bu tatlı hayat.
Türk Musikisi Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi, Dernek Başkanı ve Koro Şefi Ersin Tünay yönetiminde sahne alacak olan Çağdaş Müzik Derneği Türk Sanat Müziği Korosu en güzel şarkılarını sizler için seslendirecek.
Sevda çölünden geçerse yollar, sevda çölünden geçerse yollar, bütün bir ömür ah ile dolar. İnan ki gençlik gülden tez solar.
13 Haziran Salı akşamı saat 20'de Lefkoşa'nın en nezih mekanı The Paradise Park'taki randevumuzda sizlerle buluşuyoruz.
İnan ki gençlik gülden tez solar.
Ülkemizin önde gelen kurum ve kuruluşlarının katkılarıyla gerçekleştirilecek olan konserde tek ses, tek yürek olmaya var mısınız? Bizlerle birlikte yine tarih yazmaya ne dersiniz?
Ağlama.